Siz bir kısmından söz ettiniz. Sayın Uysal'a geçmeden önce ben şöyle bir bütününe bakmak istiyorum. Öyle davalarda adı geçiyor ki iki bin on sekizden başlayalım. Çağdaş Hukukçular Derneği üyeleri, Selahattin Demirtaş, Canan Kaftancıoğlu'nun sosyal medya paylaşımları, Türk Tabipleri Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı, Selçuk Kozağaçlı, bakıyorum Ahmet Özer hakkında soruşturmayı başlatan isim, Beşiktaş Belediyesi hakkında, İmamoğlu'na tehdit soruşturmasında, Ümit Özdağ tutuklamada, Ayşe Barım'a tutuklamada, yine Ekrem İmamoğlu'na ve C H P'li belediye başkanlarına operasyonlarda, Mabel Matiz, Leman, Manifest'le ilgili soruşturmalarda ve İ B B iddianamesi doğrultusunda C H P hakkında Yargıtay Başsavcılığında bildirim yapan isimlerden biri olarak da Akın Gürlek gerçekten her noktada karşımıza çıkıyor bu son dönemde. Akın Gürlek'in Adalet Bakanı olması bundan sonraki süreçte e, Yılmaz Tunç, Tunç sürekli e, bağımsız yargı, yargı bağımsızdır diyordu ama artık bu lafın tekrarlanmayacağını ve yargının bir yere bağlı olduğunu ispat edecek nitelikte çok daha fazla operasyon, soruşturma, tutuklama, gözaltının olacağını mı işaret ediyor bize İnanç Uysal?
Şimdi <clears throat> yargı bağımsızdır tabii. Ee, yani öyle dememiz gerekir. Yargı bağımsızdır. Dünyanın en ilginç sözlerinden biridir aslında da. Nerede ne kadar bağımlıdırlar aslında tartışmak gerekiyor.
Hı hı.
Ee, şimdi ben meselenin aslında kişiler üzerinden daha çok siz, sorduğunuz sorunun yeri de çok güzel oldu o yüzden. Sistemle ilgili olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Yani e, Akın Gürlek olmasaydı e, bakan, belki biz bunu bu kadar tartışmayacaktık ama tartışmamız gerektiğini bize bir önceki bakan da hatırlatabilirdi, hatırlatıyordu.
Hı.
Akın Gürlek'in yerine başka bir isim de geçebilirdi veya e, bakan dediğim gibi değişmeyebilirdi. Bu yapılması gereken veya tırnak içinde iktidarın yapmayı planladığı şeylerin yapılmasını engelleyecek olan bir durağanlık ya da bir başka atama olmazdı. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Önemli olan bu sistem bize ne söylüyor? Bugün Türkiye'de e, soruşturma açılması yerine istifası istenen ve o ettiği istifalarla tamamen sütten çıkmış ak kaşık pozisyonuna gelen bir sürü isim tanıyoruz. Yani bir aklanma müessesesi olarak istifayı kullanmış, Çok da hatta sonrasında da aslında biz istifa ettik ama hiçbir suçumuz yoktu diyecek kadar toplumun karşısına çıkabilen birçok ismi tanıyoruz. Ne taraftan? İktidara yakın taraftan. Burada önemli olan o yüzden hani sistem diyoruz ama isimlerin tabii ki ne yazık ki hala öneminin olduğunu gösteriyor bu durum bize. Yani bakan değiştiğinde bizim daha fazla rahatlamamız mümkün olabilir miydi? Asıl soru bu. Yani Akın Gürlek değil de başka bir isim, yani hepimizin sevdiği bir isim gelseydi bu sistemde. Bu sistemde geldiği zaman yapacaklarının aşağı yukarı aynı olma ihtimali vardı. Olmasaydı yine değişebilirdi. Çünkü önce itiraz etmesi, edilmesi gereken şey sistem. O sistemin nasıl değişeceğiyle ilgili kafa yormak gerekiyor. Yani evet biz haklı çıktık diyor Sayın Özgür Özel.
Hı hı.
Evet, burada bir haklı çıkış olabilir ama diyelim ki dediğim gibi başka biri oldu bakan ya da hiç değiştirilmedi. Özgür Özel'i haklı çıkarmamak için bu atama yapılmadı. Bir şey değişir miydi? Mesele bu. Yani bu biraz kör gözün parmağına bir atama.
Ama şimdi şunu hatırlatmakta, çok özür dilerim. Şunu hatırlatmakta fayda var. Sanki Akın Gürlek e, özel olarak da tercih edilmiş bir isim bu sistem için.
İşte
Çünkü hakimlikten bakan yardımcılığına, oradan İstanbul Başsavcılığına, oradan Adalet Bakanlığı'na, yani daha önceki atamalarında da çok tartışmalar vardı. Hani Akın Gürlek gibi başka bir isim, yükseltilen başka bir isim gelse miydi, durum değişir miydi diye sormak daha doğru olmaz mı?
şöyle, zaten onu söyleyecektim. Bu kör gözün parmağına derler Anadolu'da buna.
Hmm.
Yani e, bu da yapılabiliyor demek ki diyebileceğiniz bir duruma getiriyor işi. Şimdi biraz önce söylediğiniz, bakın esas hani sistem meselesi derken onu söylüyorum. Siz okuduğunuz e, yerde ne görüyorsunuz? Bakan yardımcılığı, oradan tekrar savcılık, oradan tekrar bakanlık.
Hı hı.
Yani siyasetle bürokrasinin arasındaki çizgi kayboldu. Oradan oraya, oradan oraya atamaların bir şeyi yok, e, insicamı yok. İnsicamı bozulmuş durumda. Bir kişi siyasi, siyasi mi, bürokrat mı? Şimdi tabii ki ikisinden birini seçer ve değiştirebilir. Bürokratken siyasete girer, orada devam eder. Siyasetteyken istifa eder, bürokrasiye geri dönebilir. Mümkündür. Ama bunu ihtiyaç hasıl olduğunda nerede lazımsa orada şeklinde kullanmayı insanlara bu şekilde algılatırsanız başka bir şey düşünmelerini de bekleyemezsiniz.
Hı hı.
Yani söylemeye çalıştığım şu: eğer bu sistemle ilgili bir sorunumuz varsa o sistemle ilgili sorunumuzun altında yatan en temel sıkıntılardan birinin canlı örneği. Yani bakanlık, bakan yardımcılığı, bürokratlık, hatta bu bürokratlığın en özel olması gereken biçimiyle hukukun içindeki bürokratlık. Benim de tam olarak altını çizmeye çalıştığım şey aslında sizin hatırlattığınız şey.
Evet.
Yani bu bir sistem sorunu, evet. Akın Gürlek olmasaydı başka biri olurdu, evet. Ama neden onu tercih ettiler sorusunun da altında aynı şey yatıyor. Yani aynı
Bizi daha zor günler bekliyor galiba, değil mi? Türkiye'yi daha zor günler bekliyor bu şartlar altında, bu sonuçla diyebilir miyiz?
Valla e, her seferinde aynı duayla devam ediyoruz. Umarız yanılıyoruzdur. Umarız haksız çıkarız. Ee, bu nereye kadar bu dua <laughs> devam edecek bilmiyorum. Ama biz bu umutla yaşıyor, yaşıyoruz. Sonuçta pek bir şey değişmiyor. Yani Türkiye'yi hangi açıdan daha iyi gün bekliyor diye düşünmemiz lazım. Daha zor günler tabii.
Hayır, şimdi insanın aklına bundan sonra daha ne olabilir diye geliyor. Benim aklıma işte İ B B iddianamesinde C H P'nin kapatılmasına e, yönelik işaret e, üzerinden bir gelişme yaşanabilir gibi geliyor. E, yani Özgür Özel'le ilgili fezlekeler var, belki dokunulmazlık söz konusu ama o nereye kadar onu merak ediyorum. Bilmiyorum hani ya ne olabilir daha ne, e, ne olabilir? İşte biraz önce saydım ben.